Arkadaşlar hepsi karşınızdayım. Ben anneme ev yaptım. Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Sandıkların içi de dolu. Arkadaşlar. Yani bence güzel olmuş. Şöyle üst kata çıkılabiliyor arkadaşlar. Burada iki kişilik yatak falan var arkadaşlar. Yani bence güzel olmuş. Villada gibi. Yani. Dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Bence güzel arkadaşlar yani. Siz de yorumlara yazın nasıl olmuş. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım işte. Şöyle. Bu evi bayağı uğraşlarla yaptım. Yani bayağı uğraştım ben bu eve. Arkadaşlar. Buraya bir sürü şey yaptım yani. Bu en güzel yaptığım ev de olabilir arkadaşlar şu ana kadar. Neyse. Bu videoda da anneme yaptığım evi gösterdim arkadaşlar. Video, bu videoyu daha uzun yapmak isterdim ama yani ev bu kadar arkadaşlar. Yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve